Herkese selamlar. Ben Orhan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yanımda Emirhan ile birlikteyiz. Bugün Manhunt oynayacağız, değil mi? Hı? Evet. İlk ben kaçacağım. Ondan sonra ise o kaçacakmış. Diyor ben iyiyim diyor da yani bakacağız. Şimdi ben vurduğum gibi sen 10 saniye boyunca saymaya başla. Çünkü ben uzaklaşayım biraz, tamam mı? Tamam. 3, 2, 1. Kritik vurdum. <laughs> 10 saniye sayıyor arkadaşlar. <clears throat> Bazen bu arada eğer ben durduysam bir 5 saniye falan bekle, klavyem falan arada donuyor. Allah Allah Allah. Hop. Geliyor mu? Hı. Tamam artık hareket etsen ne? Neyse uzaklaşayım da arkadaşlar. Yani bu videoya arkadaşlar güzel bir like gelsin ya. Manhunt yapıyoruz burada. Kapışıyoruz. Şuradan ağaca diğer tarafa doğru bakayım da. Nerede lan? Geliyor geliyor. Arkadaşlar aşağıdaki bardan görüyorum. Yani arkadaşlar bu videoya güzel bir like atarsanız çok iyi olur. Zaten Emirhan da istiyor. Ya arkadaşlar Emirhan diyorum da Emirhan CTN ile karıştırmayın yani. Bu şakaya yapmayın ya. Çok kötü olur. Ayıp olur, yapmayın. Aa, kırık portal buldum. Kırık portal buldum. Hadi sandık sandığı sandık. Var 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 var. Oy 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 oy. Oh. Oy. <laughs> Topla topla topla. Geliyordur şu an kesinlikle. Oy, servet 3. Ha, sen çoktan gelişiyorsun ha. Ben uzaklaşayım da bayağı. Aslan yemek yok. Hayır. Oy, alevden çehre. Var ya yani Emirhan ben diyeyim sana. Net bu arada şu an yemek konusunda ben iyiyim şu an. Alevden çehre var.
Hayır arkadaşlar, ırkçı değilim. Siyahi bir tane şeye vurmuş olabilirim ama ırkçı değilim. Arkadaşlar öncekilerinde hile yapıyordum ama bu sefer hile yok. Hile yapan traktör tekerleği değil mi? O da traktör tekerleğini biliyor. Traktör tekerleğine bu arada asla dalga geçmeyin. Çok kötü yani. Oha, ganimet de varmış. Arkadaşlar şu yemeklere bakın. Sen kesinlikle gelişeceksin değil mi ilk baş? Ulan hınzır seni. Arkadaşlar işte Manhunt'çılar böyle ya. Oha, çok uzaklaşmışım. Bakın nokta kadar olmuş. Bir yerde göstermediği zaman arkadaşlar pusulayı tekrar ona vereceğim zaten. Plugin yükledim onun için. Hadi be. <laughs> Aha. Eyvah. Bu arada şöyle yani. Kovalayanın sınırsız ölme hakkı var ama benim tek tek ölme hakkım var. Manhunt'ın olayı öyle değil mi? Aa oğlum işte birazcık işte blok bir yerde koydun ya. Oradan işte ilerlediğin zaman o yer şey yapıyorsun. Bir dakika. Arkadaşlar bunu unutmuşuz. Hadi be bir temple. Arkadaşlar burada temple çıkarsa yani üstüne de içinden elmas çıkarsa yandı yani. Şimdiden elmas demir. O zaman kesinlikle aklın şaşacağından eminim. Hadi hadi. Ya oğlum bu ne çöl bomboş ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de elimde neden ipeksi dokunuşlu? Aa evet. Bununla en fazla neyi kazanabiliyorsam onu alabilirim. O zaman olur. Evet. Tövbe tövbe neler çıkıyor. Bakayım. Oha. Daha da küçülmüş arkadaşlar. Ya bu arada arkadaşlar bir saat sürsün. Yine de ben bu videoyu kısaltmaya çalışacağım ya da yarım saatte sürsün. Ya ama bir saat sürerse kısaltmaya çalışırım. Değil mi? Çünkü bazı yerler uzun olmasın ya.
Arkadaşlar Emirhan yani şöyle ekipte olmayan biriydi ama şu an ekipte. Ekibe gelmek istiyorsanız yorumlara abi beni de al deyin. Ama şartlar şöyle, bilgisayarınızın olması lazım, değil mi? Ya en çok önemli olan o. Ah be. <gasps> Eyvah. Bu arada var ya sen yandın. Ben öyle bir maden bulmuşum ki. Arkadaşlar bir dakika şuradan. Arkadaşlar belirteyim de. Şimdi şöyle hızlıca yapalım. Şöyle. Tamam tamam. Olsun. Tamam arkadaşlar. Manhunt durdu. Avantaj. Arkadaşlar tabii ki seste kalacağım. Ses gelebilirse gelsin. Hayır hayır. Çok kötü fikir. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Night Vision, Night Vision. Hadi. Hadi yüklen Night Vision. Ah be olmadı. Ah. Tamam tamam. Tamam kaçtık kaçtık kaçtık. Burada mı lan? Aa. Arkadaşlar avantaj diyor. Tamam tamam. Çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar. Of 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 of.
Of. Arkadaşlar hızlıca o zaman şey yapalım. Kömür bulursak kömür toplayalım. Aa geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar. Bir dakika. Ha. Tamam hayır ya. Bakalım hareket etmiyor. Avantaj demişti zaten. Zaten. Tamam hızlıca arkadaşlar. Geldik. Blue. Tamam. Tamam tamam çıktık çıktık. Çıktık çıktık çıktık. Arkadaşlar çıktık. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın yani. Tamam. Avantaj diyor ama yenemeyecek ki arkadaşlar. Yenemeyecek. Yenemeyecek. Ama arkadaşlar yani beni bulana kadar yani en azından Nether'a gitmem lazım. Çünkü arkadaşlar kompas Nether'da da işe yarıyor ama sadece Nether'da olunca. Bakalım. Bir hareket. O buradaymış. Yani arkadaşlar diyor ki seni yenerim. Nereden yenecek ya? Arkadaşlar yazalım da bunu. Aa arkadaşlar elimizde eşya yok ki. Evet. Elimizde kömür yok. Kömür olmadığı için de şey yapamayacağız. Of. Hadi be kömür çıkar be. Çık. Aa çıktı. Vallahi kömür. Güzel güzel güzel. Güzelce ver ver. Bakayım evet 34 tane olmuş. Güzel. O zaman birazcık şöyle şey yapalım, meşale yapalım.
Tamam tamam. Hareket etse şu an arkadaşlar belli eder de. Hareket etmediğine göre bir şey yok. Aşağıda. Arkadaşlar gelmiş. Geri gelmiş. Evet geri gelmiş, oynuyor. Oynuyor bakın arkadaşlar, oynuyor oynuyor. Arkadaşlar çalışacak mı? Ah be. Normalde çalışıyordu. Evet. Su alacağım. Alacağım. Buradan alırım ya ne? Avantaj dedim. Arkadaşlar harbiden çok güzel geçecek bu arada. Arkadaşlar bulamaz diye. Yani. Yalan da atmıyorum ya. Gerçeği de gösteriyorum. Söylüyorum. Bu arada yani diyor avantaj olsun diye. De yani biraz hata yaptı gibi ha. Kova. Arkadaşlar kova her ihtimale karşı lazım. Her ihtimale karşı. Neden göstereyim? Bakın mesela yüksek bir yerden, yani gördüğünüz gibi. Bu kazmayı bu arada çok iyi. Eğer kırılmazlık olsaydı şey yapardık çoktan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hangisindeydi? Kısa yol. Bu mu? Hayır ya. Hiç kullanmadığım bir şey. Sıfır. Insert ha. Ne kadarını kurtarabildim bilemiyorum arkadaşlar ama.
Şuradan yatayım. Kayıtları göster. Bakayım. Oo, 15 dakika. <clears throat> Yani arkadaşlar bayağı diyorum ben size. Yani hatta öldürebilirim onu. Ya bir git. Heh. Arkadaşlar şu an aa, geliyor. Arkadaşlar şu dağın arkasında. Şu dağın arkasında. Şu dağın arkasında şu an. Hadi. Wow. Buna. <gasps> Arkadaşlar şansa bakın. İsim etiketi. Gel.
Hadi be. Arkadaşlar yine aynı yaşandı. Nerede bu hani? Bakalım. Arkadaşlar ya doğru, beni kovalayan o. Kaçıyor kaçıyor, tamam. Aa, arkadaşlar bir dakika ve eşyaları ayarlayayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Ha, bak. Arkadaşlar yani beni öldürmesi için her şeyi yapıyorum.